Gurbette bazen bir omuz, bazen bir selam bile insana güç verir. Biz de yıllardır muhabbetimizle kurduğumuz bu bağı şimdi destek olduğumuz projelerle daha da büyütüyoruz. Işıklar yanıyor, kamera arkasındaki tatlı telaş başlıyor. Bir markanın reklam çekimindeyiz ve her karede büyük bir emek var. Çekim biter bitmez Esra Hanım'ı tanıyoruz. Enerjisi, içtenliği ve profesyonelliğiyle bu güzel çalışmanın önemli bir parçası olduğunu hissediyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet ekibi olarak bu aralarda profesyonel reklam filmleri çekiyoruz. Bugün de bir firmanın bir salça reklamını çektik. Esra Hanım'ı bizler tanıyoruz ama Esra Hanım'ı sizlere biraz tanıtayım. Esra Hanım merhaba.
Merhabalar Sunay Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Kısaca kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Elbette. Adım Esra Çakmak Yıldız. 40 yaşındayım. 5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. 35 yıl İstanbul Ortaköy'de yaşıyordum. Uzun yıllar medya ilişkileri yöneticiliği yaptım Türkiye'de. Almanya'da da gerek medya ilişkileri gerekse reklam oyunculuğu ve sunuculuk üzerine çalışmalarımı sürdürüyorum.
Gerçekten yani bir de ekibe dahil oldunuz. Ne zaman alo dersek yani eşinizle birlikte, çocuğunuzla birlikte koşa koşa geliyorsunuz. Reklamlarımızda yer alıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, başta da söylediğim gibi Maksat Muhabbet ekibi olarak burada aynı zamanda Dizman Film'e de çok teşekkür ediyoruz. Erdal Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Stüdyomuz var. İstediğiniz gibi reklam filmleri çekiyoruz. Gerek masaüstü reklamlar olsun, gerek oyunculuk reklamları olsun, her şey burada. Aynı zamanda bugün emeği geçen Erdal Bey'e, Murat kardeşime, görüntü yönetmenliği özellikle Murat yaptı. Özellikle dedi ki Sunay bugün görüntü yönetmenliğini ben yapacağım dedi. Bana müsaade et dedi. Ben de bıraktım kendilerine. Erdal Bey'le birlikte çok güzel bir reklam filmi çektiler. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bütün ekibime teşekkür ediyorum. En başta beni tanıyan, bana destek olan bütün sponsorlarıma ve müşterilerime çok teşekkür ediyorum. Sizler varsınız ki bizler de ayaktayız.
Ve Sunay Aydın'ın söylediği gibi artık sadece muhabbet değil, reklam filmleriyle de yanınızdayız. Maksat muhabbet olsun.